Süleyman Demirel Üniversitesi'nin 6 daire başkanlığı İSO 9001 belgesi almaya hak kazandı. Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı, Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı, Personel Şube Daire Başkanlığı, Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı ve İdari ve Mali İşler Daire Başkanlığı üstün performanslarını AkademiX TV'ye anlattı.
Kalite denince akla ilk gelen belgelerden bir tanesi İSO 9001 belgesi. Bilindiği üzere daire başkanlıklarımızdan 6 tanesi bu belgeyi almaya hak kazandılar. Hadi gelin şimdi daire başkanlıklarımızla yaptığımız röportajımızı izleyelim.
Ümit Yavuz, Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanıyım. Dairemiz, üniversitemiz öğrencilerimizin sağlık, kültür ve spor ve beslenme ile alakalı gereksinimlerini karşılayan, aynı zamanda ders dışı zamanlarını etkin ve verimli kullanmaları anlamında onlara sosyal ve kültürel anlamda topluluk kurmalarını sağlayarak destek olmaya çalışan ve yine kişisel tecrübelerini artırma adına onlara kısmi zamanlı çalışma imkanı sunan aktif bir daire. Daha iyi, daha kaliteli hizmetleri artırma adına süreçlerin takibi, süreçlerin iyileştirilmesi, hem hizmet sağlayıcının iş ve işlemlerinde kolaylık sağlanması, hem de hizmet alıcının memnuniyeti açısından bu kalite süreçleri ve kalite belgeleri bu anlamda çok önemli. Bu temel prensipten yola çıkarak biz diğer dairelerimizle birlikte kalite süreçlerinin içerisine dahil olduk. Yine aynı zamanda bunun bir öncesinde biz öğrencilerimizin beslenme, öğrenci ve personelimizin beslenme hizmetleri için kalitelendirme sürecine girdik. Yaklaşık 2 yıldır neredeyse öğrencilerimizden uzağız. Her seferinde bunu her ortamda dile getirmeye çalışıyoruz. İnşallah Eylül ayında herhangi bir aksilik çıkmazsa birlikte olacağımızı düşünüyoruz. Bekliyoruz, onlara en iyi, en güzel şekilde hizmet vermek adına gerekeni yapacağız.
Doktor öğretim üyesi Veli Çapalı. Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'na vekalet etmekteyim. Bilgi İşlem Daire Başkanlığı Süleyman Demirel Üniversitesi'nde hem öğrenci ve personeline akademik, idari hem de dış paydaşlarımıza bilişim altyapısına yönelik her türlü hizmet vermek, işte bunlarla beraber yazılımlar, network altyapısı, internet bağlantısı, donanım, donanımların bakım onarımı dahil olmak üzere her türlü hizmeti vermek, bilişim yönelik her türlü hizmeti vermek için kurulmuş ve bu hizmetleri en iyi seviyede çıkarıp en iyi seviyede vermeye devam eden bir dairemiz, üniversitemizin bir daire başkanlığıdır. ISO aslında bir uluslararası standart, kalite standartları. Dairemiz daha öncesinde geçen sene Ekim aylarında 27001 standartının belgesini aldı. Yani bilgi güvenliği yönetim sistemine dair bir standartı aldık. TÜRKAK akreditasyonlu olarak bu standartı aldık. Bu sene ise yaklaşık olarak bir 15 gün öncesinde ise ISO 9001 kalite yönetim standartını sağladık.
İsmim Mehmet Turşucu.
Yaklaşık 25 yıldır Süleyman Demirel Üniversitesi'nde çalışmaktayım. Son 3 yıldır İdari Mali İşler Daire Başkanlığı ve bununla beraber Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı görevlerini yürütmekteyim. Öncelikle Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı'ndan başlayayım. Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı, üniversitemizin bütçesinin hazırlanması, muhasebe hizmetlerinin yürütülmesi, stratejik planlama faaliyetlerinin yapılması ve ön mali kontrol süreçlerinin yürütüldüğü, ağırlıklı görevinin ise bütçe ve muhasebe olduğu bir birimimiz. İdari Mali İşler Daire Başkanlığımız ise üniversitenin bir destek birimi, satın alma faaliyetlerini yürüten, birçok birim adına ortak ihtiyaçları karşılayan, güvenlik hizmetlerinin yürütüldüğü, kiralama hizmetlerinin yapıldığı gibi birçok farklı alanın bağlı olduğu daire başkanlığımız. Belgeyi almak için öncelikle personelin kalite süreçlerini içselleştirmesine yönelik toplantılar yaptık. Bu toplantılarda kalitenin neyi ifade ettiğini, bu süreçte neler yapılması gerektiğini öncelikle personele anlatılma süreçlerini tamamladık. Bu süreçler tamamlandıktan sonra 6 daire başkanlığıyla süreci planladık. Belgelendirme çalışmaları Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nın koordinasyonunda yürütüldü. Dijitalleşmenin önemli bir katkısı olduğunu düşünüyorum Bilgi İşlem Daire Başkanlığı tarafından verilen desteğin. Bu çerçevede ilgili firma tarafından iç tetkik süreçleri gerçekleştirildi.
Ben Ferhat Daldal. 2003 yılından beri Personel Daire Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. 6 yıldır daire başkanı olarak görev yapıyorum. Dairemiz üniversitemizin insan kaynakları planlamasını, özlük haklarının takibini, yönetilmesini yürütmektedir. Dairemizde tüm personelin atamasından emeklilik olan, ayrılış olan sürece kadar tüm iş ve işlemleri takip etmekteyiz. ISO belgesi kalitenin tescillenmesi diyebiliriz. Dairemiz zaten hani belli bir süreçte bunu çalışıyordu. Almamızda da çok bir zorlama olmadan mevcut süreçlerimizde diğer daire başkanlıklarımızla beraber aynı formatlara bürünerek bu belgeyi aldık.
Ahmet Hayrettin Tuncel, Süleyman Demirel Üniversitesi Öğrenci İşleri Daire Başkanıyım.
Dairemiz Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı, üniversitemizde Üniversitemiz Senatosu'nun yönetim kurulunun almış olduğu eğitim öğretim alanında tüm kararların uygulanmasını, koordine edilmesini, diğer dış paydaşlarla, dış kurumlarla bağlantısını sağlayan bir birim. Belgenin önemi şu şekilde, biz zaten çoğu süreçlerimizi daha önce belirlemiştik. Süreç kartlarımız vesaire her şey hazırdı ama bu süreç bize yapmış olduğumuz tüm faaliyetleri yeniden gözden geçirmemizi, iyileştirmeler yapmamızı bir fırsat sağladı, bir olanak sağladı. O bakımdan bizim için önemli. Ya öğrencilerimize daha iyi, daha kaliteli hizmet sunabilmek için standartlarımızı geliştirdik.